Herkese merhaba, ben Oğuzhan Timurçin, kanalıma hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. Ermenistan'da isyan bayrakları çekildi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Azerbaycan mağlubiyetini kabul etmesinden ötürü halk sokaklara döküldü. Haberimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ermenistan'da protestolar başladı. Paşinyan'ın eşyaları da çalındı. Ermenistan'da ortalık bayağı bir karıştı. Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Dağlık Karabağ'da Azerbaycan'a karşı kaybettiğini duyurmasıyla Ermenistan karıştı. Erivan'da sokağa dökülen binlerce kişi hükümet binasını bastı. Protestolar sırasında Başbakan Paşinyan'ın kişisel eşyaları ile çalındı. Meclis Başkanı Ararat Mirzoyan'ın linç edilmeye çalıştığı görüntüler ise izleyenleri şoke etti. Ermenistan'ın başkenti Erivan'da protestocular Paşinyan'ın Ermenistan'ın işgal ettiği Dağlık Karabağ'da Azerbaycan karşısında yenilgiyi kabul etmesinin ardından hükümet binası önünde toplandı. Hükümet binasının camlarını kırarak içeri giren protestocular Paşinyan ve Ermenistan aleyhine sloganlar attı. Meclis Başkanı'nı linç ettiler. Hükümet protestosunda yaşanan karmaşada Ermenistan Meclis Başkanı Ararat Mirzoyan da payını aldı. Ararat Mirzoyan meclis binasına giren protestocular tarafından dövülerek linç edilmeye çalışıldı. Ararat Mirzoyan'a yapılan saldırı görüntüleri sosyal medyada paylaşıldı. Hükümet binasının camlarını kırarak içeri giren protestocular Paşinyan ve Ermenistan aleyhine sloganlar attı. Paşinyan ve Ermenistan aleyhine sloganlar atan bazı eylemcilerin kapıyı kırarak Paşinyan'ın ofisine girdi. Bazı protestocular Paşinyan'ın makam odasına girerken Ermenistan Başbakanı'na istifa çağrısında bulundu. Paşinyan, kişisel eşyalarım çalındı dedi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan gece yaşanan eylemler esnasında bilgisayar, saat, parfüm ve ehliyetinin çalındığını söyledi. Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan anlaşmayı basından öğrendim dedi. Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, Dağlık Karabağ'daki savaşı sona erdirmek için imzalanan anlaşmayı basından öğrendiğini belirtti. Rus medyasında yer alan habere göre Ermenistan'ın hayati menfaatleri ve halklarına ilişkin her türlü adım ve eylemin kapsamlı istişare ve tartışmalara konu olması gerektiğini söyleyen Sarkisyan, maalesef benimle bu belge üzerinde herhangi bir istişare veya görüşme olmadı. Herhangi bir müzakereye katılmadım dedi. Ermenistan Genelkurmay Başkanlığı akan kanı durdurmak zorundayız dedi. Hezimete uğrayan Ermenistan Genelkurmay Başkanlığı yapılan anlaşmaya ilişkin açıklamalarda bulunurken Karabağ konusunda ülke yönetiminin kararlarını yerine getireceğini açıkladı. Genelkurmay Başkanlığı askeri siyasi liderliğin kapsamlı bir analize dayalı olarak aldığı kararları savunuyoruz ve uygulamakla mükellefiz. Akan kanı durdurmak zorundayız ifadelerini kullandı. İmzalamaktan başka şansım yoktu. Ermenistan'da halkın kendisini protesto etmesini yorumlayan Başbakan Paşinyan, halkı isyana sevk eden herkes adalet önüne çıkarılacak diye konuştu. Durumun istikrara kavuşmasının ardından bazı bilgileri kamuoyuyla paylaşacağını ifade eden Paşinyan, aldığımız karar derinlemesine analizlere ve askeri duruma ilişkin bilgi sahibi kişilerin değerlendirilmeleri temelinde alındı.
Bildiriyi imzalamaktan başka şansım yoktu dedi. Paşinyan bir süre önce Facebook üzerinden yaptığı yenilgiyi kabul ettiği açıklamada şu ifadeleri kullandı. Hem kendim hem hepimiz için çok zor bir karar aldım. Rusya ve Azerbaycan başkanları ile Karabağ Savaşı'nı bitirmek için bir bildiri imzaladım. Yayınlanan söz konusu açıklama benim ve halkımız için tarif edilemez bir şekilde acı vericidir ifadelerini kullandı. Bu haberden de sizlere aktaracağım bilgiler şimdilik bu kadar. Gündem Haber ve Magazinden haberdar olmak için ve aynı zamanda bana destek olmak adına videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.